Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, biz bugün neredeyiz?
Makro.
Makro Center'dayız. Burada çok güzel çikolatalar var değil mi Asya?
Şimdi arkadaşlar size sıra sıra göstereceğiz.
Değil mi?
Bunun videosu bir tane vardı.
Şimdi değişik değişik çikolatalar, oyuncaklar.
Çok tatlı.
Çok tatlı ama biz neye geldik? Biz çikolata almaya geldik değil mi?
Tamam mı? Ama çok tatlılar var.
Evet. Baksanıza oyuncaklar hep indirime girmiş kızlar.
Arkadaşlar aynısı bende de var.
Ah evet, lol aynısından var Aslı Sena'nın.
Aynısı. Ama birazcık saçı açık renk.
Bence çok güzelmiş.
Çünkü bu kadar. Evet arkadaşlar.
Güzel indirime girmiş. Hadi bakalım gelin. Gelin bakalım. Çabuk çabuk çabuk. Çikolata bölümüne geçiyoruz çabuk. Hadi.
Çikolatalar tüm keyfiniz burada.
Ve evet işte çikolatalar.
Arkadaşlar bakın.
Gelin bakalım.
En sevdiğim bölüm.
Cips, evet cipse bakacağız. Şimdi bakın burada en sevdiğimiz çikolata hangisi? Asya.
Hangisi?
Çabuk çabuk çabuk. Hangisiydi senin en sevdiğin çikolata?
Al beni.
Al beni mi?
Evet. Ama yurt dışı çikolatalarında Toblerone.
Toblerone. Ben de Lindt'in çikolatalarını çok seviyorum. Mesela bak bu Lindt'in Linor çikolataları çok güzel.
Hayır, Tofi'ye bayılıyorum ben.
Evet Tofi. Yok Tofi'yi ben çok sevmiyorum Asya. Şimdi buradan alacağımız çikolatalara bakalım.
Toblerone.
Evet Toblerone. Toblerone başka. Aa Godiva'lara bak indirime girmiş. Aa Godiva'lar indirime girmiş, hemen alalım. Ve daha fazla kalmamış maalesef.
Arkadaşlar bakın Mr. Beast çikolataları. Bakın arkadaşlar Mr. Beast çikolataları.
Evet.
Feastables.
Hadi bakalım şimdi. Ne? Şu çikolataların fiyatına bakar mısın? 475 TL. Neyse onlar kalsın. Biz indirim yakalıyoruz. Burada çok güzel indirimler yakalayabilirsiniz. Evet bu market genel olarak pahalı ama indirim zamanlarında çok güzel şeyler bulabiliyorsunuz. En güzel markaları ucuz alabiliyorsunuz. Mesela ben şimdi bunu bekleyeceğim. Bu indirime girsin. Şu an 569 TL'ymiş. Bakacağız. Şimdi geçiyoruz. Evet Aslı Sena sen şimdi hangilerini istiyorsun? Züber yiyeceğini söyleme sakın. Diyet bisküvisi, diyet çikolatası yemeyeceksin herhalde değil mi? <laughs>
Anne, bulaşık tableti zannettim.
Ne? Ay, evet Asya bulaşık tabletine benziyor. Paketi çok benzemiş. Başka başka. Aa, bunlar neymiş? Bu neymiş? Bunu da bir deneyelim. Hadi bunu da deneyelim. Bunu da alalım.
O zaman bence...
Bak Asya ne aldım? Raffaello aldım.
Ha.
Sen istersen bir sepet getir. Sepetten bakalım. Başka neler varmış?
Ben ne bakalım anne?
Başka biz indirimden çikolata. Ver bana sen onları.
Yanlış söyledim.
Aslında şeyden bakıyoruz.
Arkadaşlar bakar mısınız neler neler üretiyorlar.
Aa, Tadelle çıkarmış. Bakalım ona da bir bakalım.
Hem de fındıklı arkadaşlar.
Gel bakalım. Hadi şimdi cips ve bisküvi reyonuna bakalım.
Arkadaşlar anne ben bundan alabilir miyim?
Evet Asya. Hayır, onlardan almıyoruz. Şimdi bakın.
Bak bunlar Rus cipsi.
Evet anneciğim. Aa, bak burada çok güzel bisküviler ve krakerler var. Arkadaşlar siz hangi bisküviyi daha çok seviyorsunuz değil mi? Hangi krakerleri daha çok seviyorsunuz?
Anne alacağım ben.
Bize tamam, onlardan alalım.
Anne.
Efendim?
Her bunu gördüğünde aklıma reklamı geliyor.
Evet.
Bundan alabiliyor muyum?
Tamam, bir tane de cips alalım. Cips alalım, tamam. Bakalım başka. Başka ne alalım?
Anne bundan bir tane alalım mı?
Onlar pek güzel değil anneciğim ya.
Bence de.
Çok güzel bisküviler varmış. Kızlar, bakın burada ne var? Aa, burada ne varmış? Burada çikolatalı bisküviler var.
Anne, niye bütün her şey bulaşık tablet şeyi?
Çok güzel ama değil mi? Tamam anneciğim. Onlar her zaman aldığımız. Biz farklı şeylere bakıyoruz. Gelin bakalım.
Anne ben sana bundan alabilir miyim?
Evet, şimdi burada ne var? Burada farklı bir...
Arkadaşlar bakar mısınız?
Aa, Zu, Ela, Asya, senin sevdiğin... Evet. Senin sevdiğin şeyleri, yerli bisküvileri.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Tamam, o zaten vardı anneciğim. Gel bakalım. Bunlar neymiş Asya?
Araba bu ne? Şeylisi bir de.
Pick up. Bunlar herhalde içinde adet adet bu bisküvilerden var. Gevrekler nerede? Gevreklere bakalım. Nerede gevrekler?
Arkadaşlar bakar mısınız neler neler üretiyorlar.
Gelin bakalım gevreklere bakalım.
Arkadaşlar kesinlikle Makro'ya gelmelisiniz.
Evet, Makro'ya bence de bir uğrayın arkadaşlar. Burası gerçekten çok güzel. Çok güzel şeyler var. Değil mi Asya?
Hı hı. Bence de. Çok güzel şeyler var bence.
Evet. Şimdi biz burada bunları da çok seviyoruz. Mesela mısır koçanı. Bu harika bir şey. Bunu da alalım.
Koçan.
Evet. Mısır koçanı da çok lezzetli. Sonra başka ne alacağız? Şunu çok merak ettim ama fiyatı çok pahalı geldi bana. Gevrekler nerede? Gevrekleri bulmamız lazım kızlar. Gevrekleri bulamıyoruz.
Ya bu ne?
Onlar glisemin.
Nerede?
Aa, buldum, gel burada. Evet bak burada. Şunu alalım mı? Crispy. Bu ne kadarmış? Ama bu çok pahalı. Tam tahıllı şu. Aa, bu da güzele benziyor. Bakalım. Bunu da bir deneyelim.
Evet arkadaşlar.
Aa, nasıl Güzel. Evet.
Şu da var. Bence bundan alalım.
Aa kızlar hadi iki tane alalım bunlardan.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Karıştırıp yiyelim.
Aa burada başka da varmış. Evet karıştırıp yiyelim. Ben de merak ettim. Alıyoruz.
Bence bundan da.
Tamam onu da alıyoruz. Hatta bu neymiş?
O da böyle.
Aa, ben de bunu istedim.
Tamam anladım.
Hadi bunu da alalım.
Bir tık fazla oldu.
Olsun onları denemek istedim.
3 tane geldi. Arkadaşlar garip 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 şeyler var ya. Neler neler üretiyorlar.
Anne, bizim okulda ne oluyordu biliyor musun?
Heh.
Bu Nesquik'lerin şunun biraz daha küçüğü satılıyordu. Tamam mı? Kantinde. Şu sütlerden alıyorlardı, içine dolduruyorlardı ve alıp yiyorlardı.
Bence mantıklı. Evet güzel. Deneyebiliriz. Biz tekrar geldik oyuncak bölümüne. Bir oyuncak mı alsak acaba?
Barbie'lerin beli bu kadar ince mi ya?
Ama Legoların kızları kalmamış ya. Yani ben bugün buradan bir Lego almak istedim ama neyse yarın oyuncakçıya gideriz. Olmadı bir Lego bakarız, tamam mı kızlar?
Arkadaşlar bakın.
Hadi bakalım şimdi kasaya geçiyoruz.
Hayalimdeki araba.
Hadi. Aa, siz de kimsiniz? <laughs> Ya ben de bu kim diyorum, bu şapşal. Bu şapşal kim diyorum.
Yılbaşı ağacı kesi.
Hadi kızlar kasaya gidiyoruz.
Arkadaşlar anne bu çok tatlı.
Onu bence yerine koymalısın.
Baksana anne.
Bak bakalım şurada ne varmış.
Çanta.
Aa burada makarnalar var. Burada makarnalar var. Makarna sever misiniz arkadaşlar? Siz bir soru sormadınız arkadaşlara. En çok markette hangi alışveriş yapmayı severler?
Ha.
Hangi marketi severler? Bir soralım.
En sevdiğimiz market neresi? Yorumlara bekliyoruz. Evet arkadaşlar.
En sevdiğiniz çikolata hangisi?
Evet arkadaşlar.
Yorumlara bekliyoruz. Evet kızlar çok yoruldunuz mu? He? Bir kahve, siz kahve içmek ister misiniz? <laughs> Size bir kahve ısmarlayayım mı? Sevmiyor musun?
Ben kahve değil de şey içmek istiyorum. Benim çok sevdiğim bir tane bir şey var.
Ne?
Matcha. Matcha değil de anne matcha. Fındıklı bir şeydi.
Latte. Fındıklı latte mi? Tamam sana fındıklı latte söyleyelim. Sen ne içersin?
Matcha.
<laughs> Sana da matcha söyleyelim.
Sıcak çikolata.
Tamamdır. Tamam kızlar birazdan kahvelerimizi içip sonra nereye? Eve gidiyoruz.